Peygamber Efendimiz malınızı zekatla kale içine alınız buyurmuş. Ve Efendimiz bu hadisiyle aslında bütün malımız için, bütün servetimiz için, varımız yoğumuz için zekatın en geçerli sigorta olduğunu söylüyor. Ve işte o bu hadis-i şerifi irade ederken, sahabe efendilerimize ilan ederken oradan geçmekte olan bir Hristiyan zat, bir kişi bunu duyuyor. Sonra Peygamber Efendimizin yanına gidip diyor ki senin dediğini yapacağım. Malımı hesaplayacağım. 40'ta birini zekat olarak vereceğim. Bakalım dediğin olacak mı? Bakalım zekat benim malımı koruyacak mı diyor. Efendimiz de tebessüm ediyor bunun üzerine. Sonra adam gerçekten gidiyor, malını hesaplıyor. 40'ta birini zekat olarak veriyor. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra bir ticaret kervanına bir deve yükü eşya emanet ediyor bir komşusuna. Benim de mallarımı götürün satın, sonra ben de oradan para kazanayım diyor. Tüccar bu adam. Kendisi gitmiyor, kendisi gidemiyor o kervanla birlikte. Kervan yola çıkıyor ve birkaç gün sonra eşkıyaların kervana saldırdığı ve bütün malları çaldığı haberi Medine'ye ulaşıyor. Adam bunu duyunca yıkılıyor. Bütün mallar gitti diyor. Bir yandan da Efendimizin tavsiyesinin işe yaramadığını düşünüyor ve Peygamber Efendimizin yanına gidip bunun hesabını sormayı düşünüyor kendince. Sonra mallarını emanet ettiği komşusu geliyor Medine'ye, diyor ki evet eşkıya saldırdı. Neyimiz var neyimiz yok her şeyi çaldı. Ama öyle enteresan bir şey oldu ki eşkıya bizim kervanın yolunu kesmeden evvel senin mallarını götüren devenin ayağı burkuldu ve yürüyemez oldu ve biz senin deveni ve onun üzerindeki bütün eşyaları geride bir yerde bırakmıştık. Yani kervanın bütün malları çalındı ama senin emanetlerin sağ salim duruyor. Hepsi tamı tamına yerinde der. Adam bunu duyunca Efendimizin yanına gider ve der ki ben sana inandım ve iman ettim. Ve sen gerçekten hak peygambersin. Senin dinin haktır. Ve senin inandığın Allah benim de Allah'ımdır. Ona da iman ettim der. Biz şükürler olsun zaten iman ettik, inandık. Ve öyleyse bütün malımızın ve canımızın zekatını verip biz de sarsılmaz bir kale içine, bir koruma içine alabiliriz varımızı, yoğumuzu. Hele de Ramazan'ın şu son günlerinde bu fırsatı kaçırmamak lazım.